Dedelerin dedesi Selahaddin Buhari Türbesi'ndeyiz. E, bu türbe hakkında amcamızdan e, önemli bilgiler alacağız. E, Selamünaleyküm amca.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
E, hoş bulduk.
Ee, Dedeler Köyü'nden İzzet Çile.
İzzet Çile.
İzzet Çile, Çile, Çile. <laughs> Çile. Çile. dört yüz elli gelişi o Çile, Orta Asya'dan, Buhara'dan ondan sonra burada şey olmuş, vefatı, vefat olmuş.
Burada vefat olmuş.
Burada vefat burada olmuş, burada olmuş. Ondan sonra eşiyle beraber ondan sonra burada ikametgah yapmış, işletmekte ondan sonra işletmekte, eşiyle beraber, evet, evet, evet eşiyle beraber.
Burada eşiyle beraber ikametgah mı yapmış?
Eşiyle doğrudur. Ee, Zübeyde Sultan Hazretleri.
Zübeyde Sultan.
Sultan Hazretleri, evet. Ee, işte davul çalınmaz burada.
Davul çalınmıyor.
Davul, davul düğünlerde çalınır. Ramazan, Ramazan, Ramazan aylarında falan da davul çalınmaz.
Ramazan aylarında falan.
Böyle bir şeyimiz var yani.
E, altı yüz yıldan beri çalınmıyormuş sanırım.
Aşağı yukarı evet doğrudur, doğrudur. Evet. Davul şeysi yok yani bunun. Emir Sultan'da aynı öyle bir kural var. Belki duygumuz vardır. Buradan buraya ziyaret amacıyla rahatsız olanlar şifa için, şifa için evet evet geliyorlar.
Şifa için.
Ondan sonra iyileştiklerini, tekrar geldiklerini görüyoruz. İyileştim diyenler. Ee, tabii tabii şifa bulanlar oluyor, olmuş.
Şifa bulanlar olmuş.
Ondan sonra gelip tekrar yeniden ziyaret ediyorlar. Şifa bulduk öyle.
En çok e, kimler geliyor?
Ee,
Nereden geliyorlar?
her yerden geliyor ya. Her taraftan geliyor. İstanbul'dan dahi geliyor. Ee, Balıkesir, Kütahya, Tavşanlı, ondan sonra Bursa şeyi, içi çevresi böyle ziyaretçiler geliyor yani. Zübeyde Sultan Hazretleri.
Zübeyde Sultan.
Sultan Hazretleri, evet. Ee, işte davul çalınmaz burada.
Davul çalınmıyor.
Davul, davul düğünlerde çalınır. Ramazan, Ramazan, Ramazan aylarında falan da davul çalınmaz.
Ramazan aylarında falan.
Böyle bir şeyimiz var yani.
E, altı yüz yıldan beri çalınmıyormuş sanırım.
Aşağı yukarı evet doğrudur, doğrudur. Evet. Davul şeysi yok yani bunun. Emir Sultan'da aynı öyle bir kural var. Belki duygumuz vardır. Buradan buraya ziyaret amacıyla rahatsız olanlar şifa için, şifa için evet evet geliyorlar.
Şifa için.
Ondan sonra iyileştiklerini, tekrar geldiklerini görüyoruz. İyileştim diyenler. Ee, tabii tabii şifa bulanlar oluyor, olmuş.
Şifa bulanlar olmuş.
Ondan sonra gelip tekrar yeniden ziyaret ediyorlar. Şifa bulduk öyle.
En çok e, kimler geliyor?
Ee,
Nereden geliyorlar?
her yerden geliyor ya. Her taraftan geliyor. İstanbul'dan dahi geliyor. Ee, Balıkesir, Kütahya, Tavşanlı, ondan sonra Bursa şeyi, içi çevresi böyle ziyaretçiler geliyor yani.
E, Hacı amca, düğünlerde falan hiç davul zurna eğlence olmaz mı?
Eğlence olur da davulla zurna bunlar şey, bunlar girmiyor şeye.
Sadece davul ve zurna mı?
Evet, sadece davulla zurna.
Kendi vasiyeti mi olmuş bu?
Öyle biliniyor, evet. Vasiyeti öyle yani. Kendisi istememiş. Ee, saygımız var o hususta, ondan sonra o durumda. Ee, ince çalgıyla devam etti bir ondan sonra bir ara düğünler. Darbuka, cümbüş gibi, keman gibi böyle bunlar. Sonra mevlide dönüştü. Ondan sonra şimdi artık Bursa'lara gidiyor. Millet salonlara Bursa'larda düğünü yapıyor. Burada var yine bir salonumuz. Ondan sonra İsteyen burada yapıyor.
Peki bu dedemiz e, kaç sene yaşamış bu köyde?
Kesin bir bilgi yok yani, onu bilmiyorum. Bilmiyorum işte. bin dört yüzlerde geliş tarihi, ondan sonra Buhara'dan. Ee, artık ne kadar burada kaldı, ondan sonra işte buralarda yabancılarla e, mücadele etmiş, savaş yapmış. Ondan sonra kabul edenler İslamiyet'i ondan sonra etmiş kalmış veya kabul etmeyenler ondan sonra burayı terk etmiş.
Terk etmiş bu.
Terk etmiş, evet, aynen, aynen.
İslam'ı kabul etmeyenler e, terk mi etmiş köyü?
Evet, evet, İslamiyet'i kabul etmeyenler e, terk etmiş bu şeyi, bu çevreyi.
Evet, İzzet amcayla röportajımız devam ediyor. Şimdi Keles e, Dedeler Köyü'nün ismi nereden geliyor?
Dedeler köyün ismi, köyün dedeler, dedenin ismini almış, köyün kurucularından. E, ismi oradan geliyor, köyün ismi Dedeler, Dedeler Köyü diye.
Nereden geliyor?
İsmini şeyden almış, dedeler, dedeler dendiği için, ondan sonra dede dendiği için bu, ondan sonra bu şey yatır burada, ondan sonra dedeler ismini yatırdan almış ismi.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz, bir şey değil. <laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.